Evet pek kıymetli arkadaşlar, merhaba. Bugün üçüncü sıfır atık zirvesine geldik. İstanbul'dayız. Haliç Kongre Merkezi'ne birazdan gideceğiz. Orada sıfır atıkla ilgili birçok panel ve proje dinleyeceğiz. Bunun haricinde çok güzel atölyeler varmış. Atölyeleri ziyaret edeceğiz. Yani geri dönüşümden neler yapılmış, neler edilmiş, bunlar hakkında bilgi edineceğiz. Neler var, neler yok göreceğiz. İleride, ilerideki iklim çalışmamızda umarım işimize yarar diyelim. Hadi ufaktan geçelim. Güzel yapmışlar şeyi. Ee, aynen girişi güzel yapmışlar bayağı. Bu gördüğünüz eser tamamıyla elektrik devrelerinden yapılmış. Bu eserde kullanılmış ambalajlardan yapılmış. Bu çok dikkatimi çekti. Eski fermuarlardan yapılmış. Bu daha da iyisi eski bez parçalarından yapılan bir eser. En çok hangisi dikkatini çekti diye soracak olursanız işte bu eserde arkadaşlar haplardan yapılmış, eski, tarihi geçmiş haplardan müthiş bir portre yapmışlar. Bu eserin ne kadar müthiş olduğunu anlatmama gerek yoktur herhalde. Eski kullanılmış, yıpranmış kablolardan yapılan bir eser daha. Bu çok çok güzeldi. Eski kartonlardan bizim de yapabileceğimiz bir şekilde müthiş sanat eserleri, çok güzel işe yarayacak şeyler yapmışlar. Arkadaşlar tamamen kartondan yapılmış. Bakın. Ve başka bir şey daha göstereceğim. Baksanıza. Sandalye, masayı yapmışlar. Sadece kartondan. Cidden karton. İnanılmaz. Sağlam da.
Evet evet olabilir. Ama bunun bizim işte modern karton var dediğimiz. Modern karton bunu sadece şey için.
Geri dönüşümden geri dönüş yok. Güzel slogan. Buna da çok şaşırmıştım arkadaşlar. Çünkü burada eski akülerin parçaları neredeyse hepsi geri dönüştürülüyor. Geri dönüştürülen aküler arkadaşlar. Bu projede ise plastiklerden elyaf, borular vesaire işe yarayacak şeyler oluşturulmuş.
Yorgan.
Daha hiçbir şeyimizi atmayız. Hep
Abi.
Burada ise atık yağlar ayrıştırılmış ve temiz bir hale gelmiş. Sağ tarafta görmüş olduğunuz beyaz olanlar temiz yağlar. Bu ise arkadaşlar bir geri dönüşüm. Aslında bir çöp toplama arabası veya motosikleti, siz hangisini derseniz. Bununla geri dönüşüme götürülebilecek çöpler sokaklardan toplanıyor ve para kazanılıyor. Evet arkadaşlar, tanımanız gereken bir kişilik. İsveçli Erik Ahlström. Kendisi koşarak çöp toplama akımını başlattı ve bunu Türkiye'de, İstanbul'da, Caddebostan'da yaptık.
Because we are here together, okay?
Okay.
And now, next one. Put your fingers in there.
Okay.
So now you take away another sense, and it's even more hard. So now we do it in another foot.
Akıllı depozito projesi arkadaşlar. Şu aşamaları iyi okuyun. Burada ise arkadaşlar sanatçı bireyler geri dönüşümden saksılar yapıyor. Siz de bunu yapmak isterseniz kendi saksınızı belli bir zamanda yapabiliyorsunuz ve size çiçek hediye ediyor.
Allah Allah. Allah senin olsun.
Kendi saksınızı yapmak isterseniz hemen yan standa bardaklar, yani eski bardaklar, eski pet şişelerinden, boyalardan bunları yapıyorsunuz.
Saksı derken bunları hani kendi saksısını yapanlar.
Bakın ben saksımı kürdanlardan, kullanılmayan rulolardan falan yaptım.
Çekin gel. Kameraya yaklaştır. Aynen.
Çiçeğimi aldım.
Evet evet. İyi çıkıyor.
Burada Enerji Bakanımız, Gençlik Spor Bakanımız, Milli Eğitim Bakanımız, yine buraya gelemeyen, gelemeyen diğer bakanlarımız, dost ve kardeş ülkelerden bugün bizi yalnız bırakmayan Sayın Lübnan ve Sri Lanka Çevre Bakanlarımız, Milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, hep onlarla birlikte yol yürüyoruz. Milletimiz için, şehirlerimiz için ihtiyaç neyse hep onlarla birlikte sahadayız. Ve Büyükşehir Belediye Başkanlarımız buradalar. İlçe belediye başkanlarımız, yine spor, sanat, kültür ve medya dünyamızın kıymetli simaları, sivil toplum kuruluşlarımızdan burada birbirinden kıymetli misafirlerimiz var.
Şey yapalım, akşam buluşurduk yani. O kadar.
Initiatives. It is inspiring to note that the summit organizers have thought it to fit to
Destek veren tüm kurum ve kuruluşlarımıza, özel sektör temsilcilerine, sivil toplum örgütlerine çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bize dair çok değerli ve sadece ülkemiz adına değil elbette tüm dünya için faydası tartışılamayacak gurur verici kazanımlar elde edildi. Neden dünya vurgusunu özellikle kullandığımıza gelince Seda.
Çünkü daha çok yeni bültenlerde gururla sunduk. Neyi? Birleşmiş Milletler tarafından otuz Mart tarihi Dünya Sıfır Atık Günü olarak ilan edildi. Şahane bir haber, büyük bir karar.
Türkiye'nin, evet, Türkiye'nin girişimleriyle oldu. Çok büyük bir alkış hak ediyor.
Bu ne demek? Bu gerçekten şahane bir karar çünkü artık Türkiye'nin e, hareketinin küresel boyuta gelmesi anlamına geliyor. Küresel ölçeğe taşınması anlamına geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Her Excellency, Madam First Lady Emine Erdoğan, His Excellency Mister Murat Kurum, Minister of Environment, Urbanization and Climate Change of the Republic of Turkey, His Excellency Mister Nasir Yasin, Minister of Environment of the Lebanese Republic, Honorable Members of the Parliament of the Turkish Republic, members of the Diplomatic Corps, eminent speakers of the summit, of course, two young youth ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, good afternoon.
Evet, tatlı konuşuyor. Thank you.
I am honored and privileged to be present here today, representing the government of Sri Lanka at this important summit on zero waste, which is being
Fotoğrafçı mıyım? Hayır.
Kirleniyor ve ya
Yavaş yavaş yitip gidiyor.
Ama şimdi her şey çok güzel, çok temiz.
Evet, doğru. Allah bize yardım etti. Doğru insanları çıkardı karşımıza. Bundan yıllar yıllar önce, iki bin on yedi yılında, heh, ben çok gençken bir seferberlik başlatıldı.
Ve tüm insanlar birleşip dünyayı temizlediler. Değil mi?
Kirletmemeyi ve daha doğru tüketmeyi öğrendiler diyelim.
Bize ait olan bu sorumluluğun farkındayız ve bugün bunu gerçekleştirmek için buradayız.
Biz gençler cesaretle, azimle ve kararlılıkla atalarımızdan aldığımız mirası istikbale taşımak üzere yola çıktık. Biz genciz, bu ülkenin istikbaliyiz ve suyumuzu, havamızı, toprağımızı canla başla koruyacağız. Biz bunun için buradayız. Sizlerden aldığımız ilhamla, edineceğimiz tecrübelerle yeni ve güzel bir gelecek, yaşanılabilir bir dünya, Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle daha adil bir dünya kurmak istiyoruz.
iki yüz yıl içinde dünyamız çok yoruldu. Dağlarımızın yerine atık dağları kuruldu, denizlerde plastik adalar oluştu. Hayvan türleri, bitki türleri yok oldu. Birçok gölümüz, akarsuyumuz kurudu. İnsan değişti.
Ben hayatımda bu kadar kirli bir deniz görmedim ya. Çok kirli bu arada, söyleyeyim onu da. Kongre merkezindeyiz. Bayağı güzel bir yer. Sağlam bir yer yani. Sıfır atık zirvesindeyiz arkadaşlar.
Kıymetli dostlar, gezdik, gördük, öğrendik. Neler yapabiliriz ileride? Bunlar hakkında biraz bilgi sahibi, fikir sahibi olduk. Aslında o ünlü insanların kitlesine de iklim olayının aşılanması gibi bir durum söz konusu oldu aslında. Bunu sevdim. Genel olarak atölyeleri gördük. Bir geri dönüşüm atölyeleri inanılmaz. Zaten video içinde görmüşsünüzdür. Haplardan, bildiğiniz hap, eski haplardan, tarih geçmiş haplardan yapılan sanat eserleri, kumaşlardan, fermuarlardan, atıklardan yapılan sanat eserleri çok çok güzeldi. Ayrıyeten geri dönüşüm arabaları, mavi şu e, motosiklet tarzında, onlar da gerçekten güzeldi. Pendik Belediyesi'nin her yaşa hitap etmesi, yani genel olarak ortaokul öğrencileri, lise öğrencileri, üniversite öğrencileri, daha yüksek lisans öğrencileri, hatta daha ileriki yaşlara bile hitap edecek bir kongre, bir çalışmaydı. Güzeldi ve evvelsi gününde güzel bir koşu yaptık. Ee, Erik, soy ismini hatırlamıyorum, bulacağım. İsveçli bir abimiz. Erik hem koşarak hem de çöp toplayarak bir akım başlatmış ve bunu ben de Bingöl'de yapmaya çalışacağım inşallah. Yani ondan ilham alarak. Bakalım neler olacak ileriki günlerimizde, ileriki iklim geri dönüşüm çalışmalarımızda. Hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.